Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, böyle şeylerimiz var, kutularımız. Dynamike önümüzde arkadaşlar. Çok heyecanlıyım kesinlikle. Sonra Bo geliyor herhalde. Evet, üç binde Bo geliyor. İlk önce bunu açacağım. Zaten sürpriz bir şey yok. Kaptan Shelly'e verdim artık. Çünkü hemen açmak istiyorum. Büyük kutu bu arada. Ay çok heyecanlı. Açıyorum. Dokundum bile. Bir şey çıkmadı. Rico. Evet işte bu. Çok sev- süper ender ve üçüncü iki tane kaldı arkadaşlar. Yeni ne? Bir bakalım. Hmm, ama biz alamayız. Nita'yı falan alayım dedim diyeyim. Yani yapayım mı diye alayım mı diye yorumları yazın arkadaşlar. Öbür videoda alabilirim. Yani kırk yedi var. İstersen e, Jolt'ta alabilir. Colt yani. Ama öbürlerini alamam. Bu yüz elli falan. İlk önce bir Rico ile oynayalım. Çift oynayalım. Bir de e, görevimiz varmış. Ne? altı maç ama altı maç değil. Çünkü şeyimiz az. Bull geldi yanımıza. Hemen şunu kırıyorum. Ben zaten öbür e, hesaplarımda da Rico'yu çok severim. Çok da iyi oynarım. İki oldu şeyimiz. Nerede benim arkadaşım? Ha orada. Oraya hemen gitme. Yani ölebilirsin. Şunu öldürdük. Şurada. Aa burada da var. Öldür. Ben mi öldürdüm? Evet. Ultim var arkadaşlar. Şu kısadır. Beni öldürdü. Şu, şu ikiliyi al. Onlar gitme bak alacaklar. Beni duymuyor arkadaşlar ama. Bak saklanıyor. Öldürebilirsin ki. Beni, be, beni mi bekliyor acaba? Ama alacaklar yani. Bak aldı. Aa almadı. Tamam süper. Ben de şunu alayım. Aa bir kişi daha var. Ben biraz kendimi güçlendireceğim. O gitsin. Ölürse zaten ben daha varım. Nerede arkadaş? İnşallah güçlü değil. Spike falan değildir de. Birinci oluruz arkadaşlar. Şu kutuyu almayacağım. Çünkü vakit kaybetmek istemiyorum. Arkadaşı doğabilir ama benim arkadaşım al bile. O da şey. Bull. Onu sen öldürsün Bull. Ben bundayım. Bak olmadı. Oo. Arkadaşını öldürdü. Evet. Birinci olduk.
Adı Mete sıfır bir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.